Allahu Teala bir mevcudu meçhuldür. Yani var ve vücudu vacip, zorunlu varlık. Her varlık ancak onunla izah edilebilir. Ama Allah'ın nasıl olduğu, keyfiyeti, mahiyeti bizce meçhuldür. İlgili bir Kur'an ayeti bunu bize şöyle anlatır. La tudrikuhul ebsar ve huve yudrikul ebsar. Gözler onu idrak edemez ama gözleri de idrak eder. Biz mahlukuz, yaratılmışız. Biz kendi ruhumuzu bile tam anlayamıyoruz. İnsanda ruh var mı? Evet var. Ama bu ruh nasıl bir mahiyete sahiptir? Keyfiyeti nasıldır? Bunu anlamakta çok da ileri gidebilmiş değiliz. Hatta bununla alakalı bir şiirde deniliyor ki: Hakikatul mer'i leysel mer'u yudrikuha fekeyfe keyfiyetul cebbari zil gıdem. Huvellezî ebdal halk ve enşâha fekeyfe yudrikuhu müstahdesun nesem. Yani kişi kendi hakikatini anlayamıyor. Nerede kaldı? Ezeliyet sahibi Cebbar'ın, Allah'ın hakikatini anlayabilsin. Ki o Allah mahlukatı yoktan yarattı, inşa ile yarattı. Yaratılmış olan bir ruh böyle olan Allah'ı nasıl idrak edebilir? Ben buna güneş örneğinde vermek istiyorum. Mesela gündüz vakti dünyanın her tarafında gördüğümüz aydınlığın güneşten geldiğini bilmekteyiz. Ama acaba güneş nasıl? Haziran'ın ortasında öğle vakti güneşi böyle görmeye çalışsak, gözümüzü güneşe diksek bir miktar sonra göz kamaşacak ve hiçbir şeyi görmez hale gelecektir. Göz nasıl ki yine yaratılmış bir varlık olan güneşi doğrudan idrak edemiyor. Akıl da anlama aleti. Evet, akılla biz çok şeyleri anlayabiliyoruz ama kendi ruhumuzu anlayamıyoruz. Zaman nedir? Zamanın keyfiyetini bilmiyoruz. Bunun dışında maddenin de pek çok sırlarını daha çözebilmiş değiliz. Yaratılmışları tam bilemezken Allah'ın nasıl olduğunu anlayabilmemiz elbette mümkün değildir. Bu noktada e, kitaplarımızda, kelam kitaplarımızda şöyle ifadeler geçer. El aczu anil idraki idrakün. Allah'ı anlamaktan aciz olduğumuzu bilmek, Allah'ı anlamak demektir. Burada tabi Allah'ı anlamak derken anlamayacağımızı anlamak. O bir mevcudu meçhuldür. Onu bu haliyle e, bilmek. İşte biz en iyi e, Allahu Teala'yı Kur'an'da bize anlattığı şekliyle biliriz. Peygamber Efendimizin tavsif ettiği şekliyle biliriz. Ve bir de eserleriyle biliriz. Kainat onun eserleridir. Her bir resim, ressamından haber vermesi gibi her bir varlık da Allah'tan bize haber verir. Ve bu noktada baktığımızda Etrafta gördüğümüz bütün varlıklar Allah'tan bize bir mesaj gibidir. Ve bununla alakalı Arapça bir şiirde denilmiş ki Teemmel sutural kainatı fe inneha minel mele'il a'la ileyke resailu. Kainatın satırlarına dikkat et. Çünkü onlar meleği aladan sana gönderilen mektuplar. Yani Allah o yarattığı varlıklarla kendini bize tanıtıyor. Bir resim ressamını bildirmesi, tanıtması gibi, güzel bir elbise terzisinden haber vermesi gibi her bir varlık onda görülen ilim, irade, kudret gibi, sanat gibi eserlerle yüce yaratıcının ilim sahibi olduğunu, irade sahibi olduğunu, kudret sahibi olduğunu, sanatkar olduğunu bize anlatıyor.